Bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi Avrupa pazarına giremiyoruz. Çünkü Avrupa'da belli bir ödenek ayrıldığında e, muadilleri varsa veya ambargo varsa size yapmıyorlar. Hmm. Şimdi İtalya, İtalyan şirketini alarak bu bütün ambargolar ortadan kaldırıldı. Türk aynı nasıl B Y D Türkiye'ye gelip e, şey kuruyor? Hı hı. Babamızın hayrına mı geliyor? Gümrük Birliği Anlaşması'ndan Türkiye üzerinden Avrupa'ya mal satacak.
Tabii.
Tamam. Türkiye'de aynı modeli aynı zamanda aynı
Askeri savunma, asker
İtalya'da üreterek.
zamanda insansız savaş, insanlı sistemler üreten bir şirkette alarak iki kabiliyet kazandırdı. Aslında Baykar firması insansız sistemler üretiyordu. Şu anda aldığı şirket aynı zamanda insanlı savaş uçağı da üretiyor. İki sistemi birleştirerek gücünü arttırdı. Aynı zamanda Avrupa pazarı ve İtalya üzerinden başka ülkelere satma potansiyelini de eline geçirmiş oldu. Çok akıllı bir manevraydı. Hani e, bazen İtalyanlar bunu satmaz diye çok konuşmuşlardı. Ama İtalyanların da şeye ihtiyacı var.
Teknolojiye.
İnsanlı, insansız sistemlerin teknolojisine ihtiyacı var. Hı hı. Onlar da e, bu sayede onu kazanmış olacak.
ona sahip oldu. İki taraf açısından.
Kazan kazan.
Evet.
Hadi bir de Boran'a bakalım. kırk altı saniyede on iki atış. Yani kırk altı saniyede on iki atış yaparak Boran obüsü kendi sınıfında dünyanın en hızlı silahı olduğunu da gösteriyor. Böyle bir bilgi var bende.
E, çok doğru söylüyorsun. Bu da şey testleri. Şimdi ülkelere silah sistemlerini gönderdiğinizde o silah sistemleri en zor şartlarda canını çıkartıyorlar.
Deneme.
Gerçekten canını çıkartıyorlar. Ve rakipleriniz de oraya geliyorlar. Ve o rakiplerinizin sonunda herkes size bir karne veriyor.
Hı hı.
O karnenin sonunda diyorlar ki ben şu firmayı, şu firmayı, şu firmayı testleri geçtiniz diyor. Şimdi bana fiyatlarınızı verin diyor. Ben yüz tane alacağım. Bana ne teknoloji transfer edeceğinizi bir de fiyatınızı, avantajınızı görmek istiyorum. İşte bu ondan önceki aşama. Canını çıkarttıkları aşama.
Hakikaten canını çıkarıyorlar.
Peki bu ne? Komutan da çok iyi hatırlar. Biz sahadayken topçu sistemleri olarak eski dağ toplarını kullanırdık.
Evet.
Hatırlıyor musunuz komutanım?
Ka- katırla taşınıyordu ya.
Hayır, dağ toplarını kullanıyorduk. O dağ topları tabii o zaman teknolojisi elimizde o vardı ve onları kullanıyorduk.
İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma.
Şimdi bu obüsler havadan nakledilebiliyor. Helikopter geliyor.
Harici yük olarak.
Bunu haricilik olarak alıyor, sahaya götürüyor. Bunu aynı zamanda şeyde kullanabiliyorsunuz. Terörle mücadelede en kritik tepelere koyarak e, kullanabiliyorsunuz.
Hakikaten çarpıcı.
Bunun e, bunun avantajı Harici yük olarak taşıyabilecek kadar hafif ama her türlü mühimmatı bu kadar süratle atabilecek kadar da e, yetenekli bir silah.
Hı hı.
Bunu da makine kimya endüstrisi yaptı, hayata geçirdi.
Evet. Hı hı.
Ben gurur duyuyorum, bu, bu arada söyleyeyim makine kimya endüstrisini. Bu hale gelmesinden çok gurur duyuyorum. Eskiden de çok iyi bir pozisyondaydı. Ama belli bir dönemden sonra, bin dokuz yüz elli ikiden sonra pasifize edilmişti. Yalnızca mühimmat ve belli lisans altından silahlar üretiliyordu. Bugün geldiği noktada başka bir bakış açısını kazandırdılar kendilerine. Çok iyi yere doğru gidiyorlar. Allah yollarını açık etsin, öyle söyleyeyim.
Amin, amin. Son olarak
Yani hiç konuşmadığımız makine kimya endüstrisi ilk yüze girdi.
konuşur olduk. Evet.
Hiç adı geçmeyen makine kimya endüstrisi ilk yüz şirketler arasına girmeye başladı.
Bravo.
Ama özellikle mühimmatta çok iyiler. Mühimmat konusunda.
Evet.
Hayır, mühimmat konusunda bir de yerli silah üretim konusunda da kendi lisansıyla çok silah üretti.
Ya ağırlığının bir kısmı mühimmattan geliyor tabii.
Tabii tabii tabii, tabii ki.
Son olarak Türk SİHA'larından fil yürüyüşünün fotoğrafına bakalım. Fil yürüyüşü nasıl bir mesaj verir? Ne anlama gelir? Ne demektir silahlı kuvvetlerde?
E, komutan daha iyi açıklar fil yürüyüşünü.
Ya tö tören geçişi, yani caydırma dediğiniz, e, işte millete moral motivasyon dediğiniz e, buradan çıkar.
Hı hı.
Şimdi e, kırk tane gemi Boğaz'dan geçiş yapıyor.
Evet.
Yani o e, aslında ekonomik bakarsanız masraf. Bilmem, ama vatandaşa verdiği güven e, ve düşmana verdiği e, korku
Motivasyon.
Komutanım o geçişin de bir adı var mı?
esas.
Yani fil yürüyüşü gibi bir tanımlaması var mı o geçişin?
E, Deniz Kuvvetleri e, kol, kol diyor.
Don, donanmada kol, kol geçişi.
Kol, kol diyor. Evet. Tek tek kol.
Tek kol. Yalnız bu fil yürüyüşü ismini değiştirmemiz lazım.
Yani harika yani bak.
Yok, o artık değişmez bence.
Yani
Yok, artık bozkurt yürüyüşü dememiz lazım. Çünkü daha millici. Çünkü böyle bu fil gibi yürüdüklerine mi deniyor bu?
Kurtlar böyle yürümez ama. Kurtların, bak kurtlar her zaman tek sıra haline giderler.
Bu fil gibi yürüdüklerine mi deniyor bu?
Yok ondan değil. Yani sen hani e, kurt yürüyüşü diyeceksen kurtlar böyle yürümüyorlar.
o şey fiziki boyutunu almış. Yani tek iki iki tek. Yani filin vücudu geniş ya, kafası, arkası falan şekil olarak benzetmişler.
Hmm, ona benzetiliyor.
Hı hı.
Ben de katılıyorum.
Bir bakalım fil yürüyüşü nasıl oluyormuş?
Yani Bozkurt da denebilir yani.
Kasım ayından bir örnek vardı. Hani hareketli halini de görmüş olalım diye.
Evet.
Fotoğraf olarak paylaştı son olarak Milli Savunma Bakanlığı ama merak ettik hareket halinde nasıl oluyor? İşte böyle oluyor.
Ya bunlar e, toplumun moralini, motivasyonunu evet. artırmaya yönelik ve bir hem de kendi askerine, kendi teknolojisine güvenme olarak da algılanabilir.
Evet.
Yani şimdi bunları görünce
otuz Ağustos törenlerini hatırlayalım mı?
Göğsümüz kabarıyor tabii ki.
törenlerde göğsün kabarır.
Evet.
Yani görürsün ne kadar güzel bir şey yapılmış diye.
Evet.
Bu böyle şeyler milleti motive eder.
Aslında hocam de değişimin de şimdi doksanlı yıllarda bu F on altı ile ilgili ismini verme bir film dünyada çok yaygınlaştı.
Kuşkusuz.
O zaman biz...
Bu F on altı değildi. F on dört Tomcat'ti.
Ne? Tamam. İşte F serisi doğru dedi. <laughs> Gel tamam. Ama orada ne oldu? O montlar Türkiye'de
Çok yakın modeller, evet.
Çubuk yok o yüzden.
onun pilotunun.
Efendim?
Güngör Bey, askeri terimleri dikkatli
Ne diyor?
Yok tabii yani Mete Yarar'ın yanında oldu
kullanmamız lazım.
Yok ondan değil abi, yanlış anlaşılmasın.
bazen unut, unutuyor. Doğru.
Sonra bir şey söylerler diye düzeltiyorum.
Tabii tabii. İşte oradaki e, film, adı ismini de vereyim, Top Gun.
Yoksa şey yapma diye söylüyorum.
E, montlar, işte ondaki sanatçılar,
As- askerlikten sonra siyasetçi olunca hoşgörülü oluyorsun yani.
evet, e, montlar, gözlükleri, <laughs> gözlükleri dünyanın dört bir yanına yayıldı. Yayıldı. Hatta bizde de o pilotların posterleri, ben, ben çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Evet.
E, gençlerimizin işte bizim de o duvarlarımıza asılmaya popülerdi, popüler gün. Ama bugün Teknofest montları giyiliyor. Hı. Bu hani teknik şeyler uzmanlar anlatıyor. E, gençlerin modelleri de artık e, işte batılı Hollywood yıldızları değil, Selçuk Bayraktar gibi insanlar. Ben bu şeyi, bu olguyu daha çok, zihinler ve fikirler değişiyor.
Evet.
Daha çok önemsiyorum.
Milletin kendine milletin kendine dönüş kodlar olarak algılayabiliriz
Teknofest gençliği de.
Tabii.
Evet, çok doğru.
bunların hepsini.
Şimdi Teknofest dediğiniz hafta sonu tabii gözümüz kulağımız oradaydı. Oradan gelen görüntüleri aktardık. Bu arada Güney Kıbrıs Rum yönetiminin e, lideri de gitti Netanyahu ile görüştü.
Ya ilginç.
E, o Kudüs'te bir araya geliş, sonrasında yapılan açıklamalar, bir de onların hayata geçirmeye çalıştığı bu İMEK projesi var.
Evet.
Güney Kıbrıs Rum yönetimi, İsrail ve elbette Yunanistan. Şimdi harita üzerine bakalım. Bugün Hindistan'dan ve Pakistan'dan da sık sık bahsettik. Burada da Mumbai'den çıkıyor değil mi? Evet. Mumbai'den çıkıyor o hayallerindeki hat. Burada aslında e, Türkiye'yi de tamamen es geçerek, halbuki ne kadar geçmemesi gerekirken geliyor.
Es geçiyor. Evet.
İşte burada Birleşik Arap Emirlikleri'nden Suudi Arabistan, Ürdün ve İsrail üzerinden direkt e, Yunanistan'a bağlanan hayallerindeki bir hat. Bununla ilgili görüşmeler yapıyorlar.
Ya böyle bir böyle bir şeyin işte demin hoca anlatırken onu söyledi. El, e, elleşleme diyoruz biz. El, el, yani bir malın tekrar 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 tekrar
Hı
Bir yere geçme.
bindirilmesi anormal maliyetlidir ve bir de hasar oluşturur.
hı. Hı. Evet.
Şimdi siz oradan gemiye bindireceksin. Sonra buraya geldin, gemiden indireceksin.
Evet.
Sonra o gemiden trene bindireceksin.
Tekrar indireceğim.
Sonra geleceksin buradaki yerde tekrar gemiye bindireceksin. Sonra gemiyle tekrar geleceksin. Oradan sonra trene bindireceksin.
Yani ölme şey mi ölme yani.
Ama şuraya geldiğinde ne yapıyorsun biliyor musun? Bir tek şurada gemiden indiriyorsun, trene bindiriyorsun.
Güvenlik.
Ondan sonra istediğin yere gidiyorsun.
Tabii.
Sence hangisi?
Elbette.
Ya güvenliği
Ha, güvenlik, hani hayır, şey için söylüyorum.
Feasible olan.
Güvenlikte öte önemli olan fizibil, fizibilitesi.
Evet.
ya
Bu tamamen şu yani.
Yani bu iş hani finans modelinde bakmazlar.
Hayır, gü- güvenlik şartlarını daha kolay değiştirebilirsiniz ama maliyeti zor
Bak mesela şey hikayesi.
Ama Suudlar buna karşı çıkıyor son dönemde.
değiştirsin, evet. Evet.
Hocam, Mete hocam lafınızı kesin. Suudlar ciddi. Suudi Arabistan'ın hem kalkınma yoluna ilgisi var hem Suriye üzerinden, Türkiye üzerinden bir hat projesi var.
Ama Amerika onları ikna etmez mi?
E, Bin Selman barışı İran'la görüşmeyi A B D'lere rağmen yaptı. Çin aracılığıyla barıştı. Yani Suudlar çok ilginç. İran'la e, şeyi
Şu anda Çin'e ikinci fazla sattığı ikinci ülke.
tamam yani.
Doğru.
Yani Çin'e satıyor bütün malını.
Yani o yüzden hani yaşayacağız ve hep beraber göreceğiz.
Evet.
Şimdi, şimdi burada tabii İsrail ile Yunanistan'ın işbirliği yapması kendi çıkarları açısından Türkiye'nin e, bölge bu projelerin dışına itilmesi açısından e, gayet doğal karşılanabilir. Yani biz niye İsrail ile Yunanistan bu konuda işbirliği yapıyor, niye Türkiye'yi saf dışı bırakmaya çalışıyorlar filan. E, bundan ziyade e, bu projenin biraz önce söylediğimiz gibi sakıncalarını ortaya koyup bu projeye yatırım yapanları e, işte orta yol e, konusunda ikna etmemiz lazım. Şimdi daha önce Mısır mesela Süveyş Kanalı da bu projeye yakın bir e, geçiş yeri. Mısır'la ilişkilerimiz kötüydü. Mısır da bu e, İsrail ve Yunanistan'la beraber hareket ediyordu. Yani son dönemdeki e, ataklarımızda iyi ilişkilerle Mısır buradan uzaklaştı. Şimdi evet. Ürdün mesela bir Müslüman ülke, tarihi ilişkilerimiz var. E, bu projeden e, çıkabilir mi? Çıkabilir. Türkiye'nin e, kendi çıkarları var tabii, ülkesinden geçiyor ama e, daha az destek verebilir. İsrail'e güven, güvenmemesi lazım Mısır'ın ama şey Ürdün'ün, ama bakıyoruz işte e, Trump'ı ziyaretinde Ürdün kralının hal ve hareketlerine filan zaten teslim olmuş yani.
Neydi ya o, neydi ya?
Yani ben
Ne rezillikti
Çok kötü.
kral olarak kalayım, diğerleri boş diyor yani.
ya. Bu ne rezillikti ya.
O açıdan e, bu projeyi ekonomik olarak çürütmemiz lazım. Yoksa e, İsrail'i, Yunanistan'ı kınayarak, Ürdün'ü eleştirerek bu projeyi çürütemeyiz. Yani biraz önce e, e, maliyet açısından, lojistik maliyet açısından, Avrupa'daki e, tüketim noktalarına ulaşması açısından, e, Türk dünyasıyla e, bütünleşme açısından bir e, bir noktaya geldiğimizde
Dursun
Mumbai miydi
şimdi
hocam.
orası?
Basra ba, e,
Hocam buyurun. Mumbai biraz böyle iyice kenarda kalmış.
Sayın hocam.
ba, Basra Körfezi'nden e, karaya çıkıp doğrudan tüketim merkezlerine ulaşan bir e, lojistik hat bu hattı ekonomik olarak saf dışı eder.
Sayın hocam yalnız bunun bu konuşuluyor da.